Merhabalar, kiminle beraberiz şu anda?
Ben Gülhan.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Ahımehmet'teyiz.
Tekirdağ, Ahimehmet'teyiz. Ergene e, ilçesinde.
Evet, evet. Ergene'ye bağlıyız. Evet, Ahımehmet'teyiz.
E, burada ne inşa edildi?
Prefabrik inşa ettik. Hep beraber.
Kaç metrekare? Bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
altmış dört metrekare prefabrik inşa ettik. İki tane odası, salonlu mutfağı birleşik. Bir de ran-, e, verandası var. E, ama verandasını kış ve e, yaz olarak kullanmak mabında yaptık. Ona göre de büyük camlar, sürgülü camlar tercih ettik. Sağa ve sola gidecek şekilde. E, hem ço-, çocukların sağlığı açısından açması kolay olsun diye.
Hı hı.
Merdiven tercih ettik. Daha rahat inilip binilsin diye. Kenarlarına ayrıca yer koyduk. E, gerektiğinde yorulduğumuzda oturalım veya sarkan çiçekler koyup daha değişik görüntü verelim diye yapmıştık.
Tamam.
Çatıyı da bu şekilde tercih ettik. Hoşumuza gittiği için.
Kırma çatı uygulaması yapıldı ve kiremit desen trapez saçlar var.
Evet, evet, normal çatı gibi gözüküyor. Evet, aynen ve rengi de koyu gri renginde.
Hı hı. Ee, peki prefabrik ev yaptırmaya nasıl karar verdiniz? Neden betonarme veya ahşap değil de prefabrik ev yaptırmak istediniz?
Ya aslında hepsini tek tek düşündük. Ee, ama e, niye prefabriğe karar verdik? Sizin oradan geçerken gördüğümüz <laughs> herhalde şey örnek bizim çok hoşumuza gitti. Ayrıca sonra tabii yaptırırken bir iki şey düşündük. İyi mi olur, kötü mü olur? Betonarme olsaydı daha mı iyi olurdu? Ee, şey düşündük mesela, onu yaptırmadık işte daha küçük olur diye. Neydi?
Tiny house mu?
Hayır, hayır.
Container.
Konteyner, konteyner olarak düşündük. Sonra dedik ki betonarme olsa nasıl olur? Ama prefabrikten memnunuz. Yani kışın da bir gün hariç her gün gelip küçücük bir e, şeyle de ısınabildik. Yani sıcak içerisi. E, yazın da pek çok sıcaklık hissetmedik. Gayet de memnunuz şu anda.
İzolasyonundan memnunsunuz yani.
Tabii tabii. Evet tabii ki tabii ki. İzolasyonundan, şeklinden, kullanımından, her şeyinden şu anda memnunuz tabii ki. Yani hafta sonları, hafta içi istediğim saatte gelip gidebiliyoruz.
Peki,
Yani kışın da geldik oturduk. O kadar soba falan ihtiyacı da görmedik. Küçücük bir tüp e, başıyla beraber ısınabildik yani. O kadar sıcak. Ama betonarme olsaydı bu sıcaklık olur muydu? Zannedersem olmazdı herhalde. E, konteynerde çok basık oluyordu. Bu hem ev kıvam-, kıvamında oluyor hem gayet de kullanışlı yani. O yüzden memnunuz şu anda.
peki e, şimdi bir prefabrik ev yaptırdınız. Yaklaşık bir sene oldu. Bir senedir kullanıyorsunuz.
Evet.
E, yeni yaptıracak olan müşterilere şuna dikkat edin, şunu mutlaka yaptırın dediğiniz bir şey var mı?
Yani aslında e, öyle dediğim bir şey yok. Şu anda evimin her türlü şeklinden, şemalinden memnunum. Çünkü salona oturduğumda her yer ışık, görüntülü. Mutfağımdan dışarıya bakıp her yeri görebiliyorum. İki tarafında cam var. Salonumda oturduğum zaman oturduğum yerden her yeri görebiliyorum. Bu konuda memnunum.
Ee, belki bir, bir konuda şeydik, iki odayı da eşit yapabilirdik büyüklükleri. Bir tık daha büyük olabilirdi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onun haricinde ekstra bir şey demiyorum yani gayet güzel. Memnunum yani.
Peki prefabrik yaptıracak olan kişilere faal prefabrikle çalışmalarını tavsiye eder misiniz?
Tabii ki tavsiye edeyim. Şu anda ben kendim memnun olduğuma göre Faal Prefabrik'i tabii ki önerebilirim. Zaten şekil A'da görüldüğü gibi siz de görüyorsunuz evimi gayet düzgün ve kullanışlı.
Peki süreçten memnun kaldınız mı? Sizinle olan ilgi alakaları nasıldı?
Tabii ki her zaman yani sadece e, onlarla iş babında konuşmuyoruz. Gerektiğinde arkadaş da olup e, kahve içebiliyoruz yani. Biz onlara, onlar da bize gelebiliyorlar. Yani sonuçta iş konusunda değiliz. O konuda memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz de çok memnun olduk. Yani Çorlu'da ne zaman işim olsa sizin büfeye bir uğruyorum zaten.
Evet, kahve içmeyi zaten önemli olan işte önemli olan o.
Ya sizle görüşüyorum ya Erdal abiyle görüşüyorum.
Yani onun devamı olması gerekiyordu. O çok güzel bir şey zaten. Tabii herkese de önerebilirim çünkü ben memnunum şu an.
O zaman mutlu günler geçirmenizi temenni ediyorum.
Hep beraber inşallah bundan sonra yapacak olan kişiler de inşallah memnun kalırlar.
İnşallah.
Mutlu olurlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.